Değerli Esenyurtlu komşularımız, önümüzdeki günlerde etkisini hissettirecek olan hava sıcaklıklarının düşmesi ve karla karışık yoğun yağmur beklentisi sonrasında Esenyurt Belediyesi çalışanlarımızla beraber oluşturduğumuz yaklaşık dokuz yüz kişilik çalışma kadromuz, yüz on aracımız ve bin beş yüz tona yakın tuz stoğumuzla önümüzdeki günlere hazırlık için son kontrollerimizi yaptık. Komşularımızdan isteğimiz sokağa çıkma, araç kullanım durumlarını hava koşullarına göre ayarlarlarsa bu noktada bizler de çalışmalarımızı ana arterlerde yoğunluk olmak üzere toplu taşıma araçlarının kullandığı güzergahlar, hastane ve okul güzergahlarından başlayarak ihtiyaç anında karla mücadeleye başlayacağız. Diğer kurumlarla da işbirliği halindeyiz. Esenyurt Belediyesi'nin kıymetli, cefakar çalışanlarımızla beraber son kontrollerimizi yaptık. Dileğimiz bereketli ama şehir hayatını aksatmayan bir yağış dönemi, bir kış dönemi geçirmek. Bugün buradaki tüm arkadaşlarımıza da şimdiden emekleri için teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.